Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Kadın sağlığına dair farkındalık arttıkça hem fiziksel hem de psikolojik iyilik halini destekleyen tıbbi uygulamalara ilgi de artıyor. Genital estetik de bu alanda öne çıkan konulardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki Barbie estetiği nedir ve hangi uygulamaları kapsar?
Barbie estetiği esaslı birçok işlemin kombine olarak hastalara yapılması. Öncelikle hastalar muayeneye çağrılıyorlar. Ne gibi bir şikayetleri var, anatomik olarak herhangi problemleri var mı yok mu onun tespit edilmesi çok önemli. Tabii burada hastanın şikayeti de çok önemli bizim için. Eğer dudaklarda büyüklük varsa, bunları biz genital bölgedeki dudaklar bazen büyük ya da sarkma olabiliyor bunlarda. Bu doğuştan da olabiliyor. Daha sonradan hormonal problemlere bağlı da olabiliyor. Doğuma bağlı olabiliyor. Özellikle burada dudakta büyüklük varsa labioplasti dediğimiz ameliyatla bu dudakları ufaltıyoruz. O estetik olacak şekilde. Tabii bunun dışında o bölgede renkte koyulaşma oluyor. Bu renk koyulaşmaları genital bölgede çok sık görülen bir problem. Bu da genellikle hormonal olabiliyor, doğuştan olabiliyor, kullanılan ilaçlara bağlı olabiliyor, epilasyon ağda gibi o bölgede yapılan işlemlere bağlı olabiliyor. Biz genellikle bu problemi lazerle çözüyoruz. Yani lazerle o bölgedeki koyu olan tabakayı, pigmente tabakayı bir bakıma yok ediyoruz buharlaştırarak. Daha sonra alttan taze doku gelişerek yeni dokunun rengi açık olduğu için oranın rengini almış oluyor. Bu şekilde 3-4 ton renk açılması oluyor. Bunun dışında bazen vajinada genişlik olabiliyor. Bu genişlik genellikle normal doğumlara bağlı olabiliyor. Yaşla beraber artıyor. Bunun dışında doğuştan da olabiliyor. Eğer genişlik varsa bunu cerrahi yöntemle ya da lazerle ya da radyofrekansla vajinal kanalı daraltarak hastanın bu şikayetini ortadan kaldırıyoruz. Tabi burada genişliğin ne kadar olduğu çok önemli. Bazen buna idrar torbasına sarkma eşlik ediyor. Bazen bağırsaklarda içeriye, vajen içine doğru bombeleşme olabiliyor. Buna bağırsak sarkması da deniliyor. Bunlara göre tam olarak şikayet tespit ederek tedavilerini planlıyoruz. Barbie estetiğinde öncelikle hastanın neye ihtiyacı olduğunu tespit ediyoruz. Buna göre tedavimizi planlıyoruz. Ameliyat sonrası tabii ki çok önemli ve mutlaka hastalar bir ay sonra kontrole çağırmalı ve kontrolde de herhangi bir problem olup olmadığı tespit edilmekte.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.